Geldi, karşımda oturuyor. Gitmiyor. Ne yapacağım?
Gitmez o.
Gel beni kurtar, lütfen.
Olur, uğrarım. Sen Nilay'la bir gün geçir de aklın başına gelsin.
Ay yeni gelini göreceksin. Tam kenafir gözlü. Doğayı sevmediler, sen misin sevmeyen? Sen niye telefona bakıp duruyorsun? Test saatine mi bakıyorsun?
Yok, Doğa gelecekti de hala ses soluk çıkmadı, merak ettim.
E Doğa gelmez ki. Bugün annesinin ödül töreni vardı. Oraya gidecekti.
Ekildik yani.
<laughs> Günaydın. Doğa normalde hiç gülmez. Onun adı Gülmez Sultan'dı. Ama şimdi gülmeye başladı. Sayende.
Anlaşıldı, sen gitmeyeceksin. Bir şeyler iç bari.
Yok, niyetliyim ben.
Ha, pardon, Allah kabul etsin.
Biliyoruz da bu işleri.
Niye bilmeyeyim canım, oruç tutmuyorum da. Farkındayım her şeyin, burası Türkiye.
Ay biz kardeşiz, kesin kardeşiz %100. O kadar eminim ki. Bu arada ben önceden açıktım, sonradan kapandım. Nasıl kapandım sana anlatayım. Ben hamile kalamıyordum. Hamile kaldım.